Pembe, mavi, bunların hepsi pamuk şekerle mi ilgili? Hay aksi, yine hızlı gittim. Şovun tadını çıkartsın. Hey Val, hala mı yiyorsun? Aman tanrım, bak. Diğerini unut gitsin. Burada bir hazine var. Rüya gibi bir şey. Val bu işte bir oyun varsa bile lezzete çoktan kapılıp gitti. Tanrım çok tatlı. Ah! Birer birer gözden kayboluyorlar. Kate. Gördüklerime inanamıyorum. Tanrım şuna bakın. Kate'e de aynı fırsat sunulmuş. Belli ki sadece bu mavi. Ne bu, balık tadı mı? Hayat ne kadar da tatlı. Sadece ipuçlarını takip et. İşte yarışmacılar. Pembe ve mavinin kapışmasına hoş geldiniz. Ve evet, dev bir makaron. Oh harika. Am nam nam nam. Sakız yarışması mı? Ah yaşasın. Bekle, sana sadece bir tane mi verilmiş? Üzülmek yok. Neden her şeyin en iyisi Katie'ye veriliyor? Başlayalım. Şu mavinin güzelliğine bakın. Güzel ve lezzetli. Ah, tatlı tatlı, çok tatlı. Wow, bunların hepsi biter mi? Yoksa bu efsanevi sınırsız bir sakız mı? Bana hiç bitmeyecek gibi geliyor. Gerçekten. Ah! Sen o balonla ne yapıyorsun öyle? İşte oldu. Çevir, döndür, bir daha çevir. Başınız dönmedi mi? <laughs> Çok havalı. Pürüzsüz bir dokusu oldu. Val'ın rüyasına girmeye ne dersiniz? Sakızdan bir bowling topu. Bu sesler nereden geliyor? Seyirciler mi? Hadi Val, mükemmel vuruş. Val, hayır. Woohoo! Hepsi devrildi. Val, bu roundu kazandın. Yani bence. Üzgünüm pembe şeker. Birinci belli. Peki ikinci kim? <gasps> Muhteşem karışımlar. Ne aromalı bunlar. İçinde muhteşem şeyler var gibi. Şu göz küresine bayıldım. Çok şeker değiller mi ama? Üstelik tadı da güzel. Renk renk üstelik. Hepsi çok lezzetli. Katie sen de dene. Aşırı iyi değil mi? Val sevmez diye düşünmüştüm ama öyle olmadı. Daha fazla.
Bekle. Katie bir şırınga çıkardı ve onu mavi karışımla dolduruyor. Şimdi de karışımı göze enjekte ediyor. Bakalım neler olacak. Aman tanrım, seni görebiliyorum. Büyülü karışımın için teşekkürler tatlım. Val da istiyor. Gel ve benim ol. Bakalım pembe enjekte ettiğimizde neler olacak. Bas gitsin. Aa. Oo, bu şey daha da ağırlaşmaya başladı. Tamam da daha da büyüyor. Devam et. <laughs> Devam mı? Emin misin? Daha fazlasını taşıyamayacağım. Aa! Devasa göz küresi bize bir şey söylemek mi istiyor? Bam! Göz patlaması. Wow, wow, wow. Tam bir hayal kırıklığı. Tahmin etmeliydiniz kızlar. Hala yiyecek misiniz? Uuu, cipsler. Katie'de büyük bir kutu var. Val'daki de fena sayılmaz. Her şeye rağmen mutlu görünüyorlar. Çıtır çıtır, mutluyken çok güzelsiniz. Kate'in bir fikri var. Ben doğru mu görüyorum? Bu gerçekten de oldu mu? Kate büyülü güçleriyle Val'ın cipslerini çalıyor. Eğer intikam almak istiyorsan Bayan V şimdiden başlamalısın. Kate büyülü güçleriyle bir adım önde. İşte bu. Lütfen kızlar cadı usulü çalışmayalım. Val Kate'in kutusunu aldı ve sallıyor. Cips smoothie mi? Ha? Ah, hadi hadi. Salla. İşte oldu. İşte şimdi kutuyu açalım. Ah evet, perfecto. Neyle karşılaşacağını tahmin edemez. Kutuyu çıkartmadan eski yerine koyuyor. Görmek için sabırsızlanıyorum. Bence Kate cipsleri bitirdiğinde sinirden masmavi olacak. Tam bir hayal kırıklığı. Büyülü güçleri olmadan 100 yılın golünü attı. Aklında başka bir şey var mı? Baştan bilelim Val. Donut partisi. Kesinlikle en sevdiğim hamur tatlısı. Siz bu kadar tatlı olmak zorunda mısınız? Nom nom nom. Bu bir rüya olmalı. Nasıl da parlak ve lezzetliler. Bunlar size yeter mi kızlar? Yaban mersini. Doydun mu? Öyle olsun isterdin değil mi Kate? Bütün gün çalıştınız ve bunları hak ettiniz. Kırmızı alarm. Donutların hepsi bitmeden yerinizden ayrılamazsınız. Tamam. Bal'ın başka bir fikri var. Donutları başka türlü de kullanabilir. Düşün bakalım.
Ha? Aman tanrım! Valerie Antoinette! Çılgın kız. Ama bunun modası çoktan geçti. Ama bu zamanda bu saç hele donutlarla. 18. yüzyıl maalesef çöktü. Üzgünüm Katie. Ekstra donutlarının tadını çıkar. Ah Val, lütfen bir daha bir şey yaratmaya kalkma. Üzgünüm tatlım. Büyülü pizza yapma yarışması. Ah, kalbim eridi. Katie, önce sen. Yumuşacık yastık gibi marshmallowlar. Bunlara bayılıyorum. İyi vuruş. Val, şimdi sıra sende. Roquefort peyniri mi? Daha kötüsü olamazdı. Ah, neden? Burunlarınızı tıkayın. Katie döndürüyor. Çikolatalar. Bu kız çok şanslı. Her şey istediği gibi gidiyor. Çok iyi görünüyor. Val, tekrar çevir tatlım. Lütfen, lütfen bu sefer iyi bir şey gelsin tanrım, lütfen. Soğan mı? Hayır dostum, geldi bile. Bu ne biçim bir kabus? Si için daha çok şekerleme. Lütfen bebeğim, şu sırrını Val'a da söyle. Ne? Val bu sefer de balık kazandı. Bam! Tabii canım, çiğ balıklı bir pizzayı kim beğenmez ki? Herkes nereye kaçtı? Ah! Bunun tadı gerçekten ama gerçekten korkunç. Hadi sen de seninkini dene. Sıra sende Val. Roquefort'lu marshmallow rüyası. Üstelik soğan aromalı. Çok lezzetli, çok. Kızlar, eğlendiniz mi? Çılgın rengarenk gevrekler. Başka söze gerek yok. Belki bana da biraz ayırmak istersiniz. Vay! Oh. Cımbız mı? Katie pembe olanları toplamaya başladı. Teker teker hepsini kendi kasesine taşıyor. Ah, baldan kaçar mı sandın tatlım? Mavi sprey. Şimdi tüm renkler birkaç saniye içinde maviye dönüşecek. Bu hile sayılır mı? Her şey kitabına göre olacak değil ya. Çıtır çıtır mavi gevrekler. Hey sarışın, yeni kasemi gördün mü? Sen bunu nasıl yaptın? Kusura bakma, yemek vakti. Ama sanki çılgın bir şeyler oluyor. Ah, aman tanrım. Val'ın bu mavi gevrekleri yedikten sonra saçlarına tuhaf bir şeyler oldu. Oysa ne güzel izliyorduk. Hiç iyi hissetmiyorum. Val? Noodle yemeği yaşasın. Çok iştah açıcı. İyi tarafı da kolay hazırlanabilmesi.
Tüm ihtiyacımız sıcak su ve bir kase. Uuu. Pembe kızımız her şeye sahip. Başka isteyen var mı? Aroma zamanı. Val, sana dönelim. Ama Val sadece bir noodle çorbası yapmak istemiyor. Onun aklında başka şeyler var. Önce kıralım şunları. İşte böyle. Tırnaklarımız da bu iş için hazırsa başlayalım. Daha önce böyle bir şey görmediniz. Kate, senin nasıl gidiyor bir bakalım. Tanrım, mükemmel lezzetli olmuş desene. Ne? Noodle tırnakları mı? Moda moda olalı böyle rezalet görmedi Val. Üstelik hiç kullanışlı değil. Özellikle de suya hiç değmemeli, öyle değil mi? Kate'in spreyi karşısında hiç şansın yok. Aa! Hey, bu sadece yenilebilecek bir şey tatlım. <laughs> İşte sona geldik. Lütfen bizi takip edin ve yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Arkadaşlar kendinize dikkat edin. İmza ekip.